Eğlendiniz mi bari biraz? Ya işte ben böyle sadece tabii ki Cumhuriyet Bayramı kutlayacağız, tabii ki kutlayacağız da ama bu, bazı belediyeler de sesleri kısmaya çalışıyor. Ama Bodrum'da öyle bir şey yok. Ve dolayısıyla buralarını boş bırakmayın, bu sahneleri boş bırakmayın. Sokaklarda olun, çekirdek çitleyin. Birbirinize merhaba deyin. Şarkılar söyleyin, aman. Senin omuzun öbürküne değse ne olacak, değmese ne olacak, ya da ne olacak, ya da ne olacak, ya da ne olacak. Ya da eve kapansan ne olacak? Kapanma evine, çık sokağa. Sokağa çık yani, dolaş, gez, dolaş. Oturmayın, bu sahneler boş kalmasın, tiyatrolar boş kalmasın, sinemalar boş kalmasın. Sanat olmadan olmaz. Evet. Ki buna çok önem veren insanlarsınız Bodrum olarak bir de. Bir de tabii bizim oralardan çok kaçıp sanatçı arkadaşlarımız buraya geldiler. Onlar, onlar da çok yoruldular, yıprandılar oralarda. Şimdi burada biraz huzur arıyorlar. Ama onları da dürtün burada sahnelere çıksınlar. Oturmasınlar kız evlerinde. Ey İstanbul'dan gelen sanatçılar. Hmm, lütfen.
Dostlarımız, arkadaşlarımız. Haydi o zaman göbek atarak evlerimize gidelim. Ben bir kere daha burada olduğum için mutluyum. Ee, şey, gastronomi festivali vardı. O zaman da burada şarkı söylemiştim. Sonra iki sene önce her hafta Marina'da şarkı söylüyordum. Ee, seçimde Turgut Reis'teydik. Yine bir aradayız. Ve inşallah yine bir arada olalım. Tekrar buluşuruz. Dünya küçük, yolumuz bir yerlerde çakışır. Ve ben de sizi uğurlayarak, ama hemen bitirmiyorum canım, göbekler atacağız kız. Öyle hemen gitmiyorum. Yani nereden baksam bir dört beş şarkı daha var. Öyle gitmiyor. Evet, evet. Aa, haydi o zaman roman havaları yapalım. Roman havaları yapalım mı? Apo! Bir dağıtalım ortalığı. Hadi. Buyurun Gülay Hanım. Hayır. Roman... Gülay Hanım buyurun. Böyle lütfen.
Birbirimizi çok sevdik, kaçıyoruz bize, kaçıyoruz alemize. Ben bir karabiberim, yuvarlanır giderim, çok konuşma kaynana, güldürürüm. Ben bir karabiberim, yuvarlanır giderim, çok konuşma kaynana, güldürürüm. Kaynana kaynana, deli deli kaynana, Allah var yukarıda, benimle oynama. Kaynana kaynana, deli gibi kaynana, Allah var yukarıda, benimle oynama. Hak koydum, hak koydum, gene de hak koydum, kaynanamın ölümü, koyun hak koydum, hak koydum, hak koydum, gene de hak koydum, kaynanamın ölümü, koyun hak koydum.
İki gemi yan yana haydayabilirim. Yarim benim sevdama dayanabilirim. İki gemi yan yana haydayabilirim. Yarim benim sevdama dayanabilirim. Güzelim.
Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana. Sana gözümden aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana. Efendim, en kötü gününüz böyle olsun. Bayramınız kutlu olsun. Daha nice nice bayramlarınız olsun. Atam ve silah arkadaşlarına saygımız sonsuz, daima daima onlara şükredeceğiz. Hele biz kadınlar daha çok şükredeceğiz. Daha çok şükredeceğiz. Ve şu anda tabii analarından ayrı evlatlarımıza da buradan selam gönderelim sınıra. Arkadaşlar tekrar görüşelim ve en güzel bayramları beraber kutlayalım. Ve her gününüz bayram olsun tabii ama Cumhuriyet Bayramı da bir başkadır kardeşim. Cumhuriyet Bayramı bir başka. Çünkü, çünkü bir de ben anons ettim o kadar yol gelirken buraya, dedim ki balo gibi olsun. Zaten siz de öyle bir organize olmuşsunuz ki benim söylemem, ben kendi kendime konuşuyorum. Ama siz kırmızı beyazlar içinde, ben beyazım diye kırmızı giydim. Uydurdum. Keşke çiçeklerimi beyaz yaptıraydım ama olsun. Gene öyle olsun. Tekrar görüşmek ümidiyle sizinle. Allah'a ısmarladık.